Çok pis bir üçgenin içine düştük Evren. Mafya, hukuk, dart ve halk oyunları üçgeni.
Dörtgen oldu abi.
Felç olma ihtimalimiz varmış. Oha! Ne felci? Vay be Evren. Şu ülkede var ya herkes senin gibi yapsa işini ciddiyetle biz uçarız. Biz uçak oluruz, göklerde gezeriz amına koyayım. Vallahi kimse tutamaz lan bizi.
Ama işte herkes işini senin gibi yaptığı için böyle bu şekilde yaşamaya devam ediyoruz abi.